Sen de kimsin?
Elçiyim. Uzun yoldan geldim.
Nereden gelirsin elçi?
Beylikdüzü. Müşterek. E, e, müşterek, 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 müşterek. Bugün sabaha kadar buradayız. Sabaha kadar buradayız bugün. Pelin var ya Pelin. Sen bunu görünce demiştin hani yumurtaya can veren Rabbim sen neler yaratıyorsun böyle diye.
Selahattin işte. Selahattin. Selahattin o. Kızla konuşuyorum ben canım.
Ana. Kanka ben bunu görünce Ronaldinho'nun Dünya Kupası konuşmasını... Ah of dedi durdu adam.
Kimse benim popuma laf edemez, tamam mı?
Kimse senin popona laf etmiyor zaten.
Kanka benim param yok lan.
Ha işte böyle işte bunları bana söyle kardeşim.
Sağ ol lan.
Hadi git şimdi.
Lan.
Size ne önerirsiniz acaba?
İskender olabilir.
Biz karar verince sizi çağıralım, olur mu?
Tabii.
İsim neydi?
İskender.
Ne yapsaydım? Orijinalindeki gibi mi yazsaydım ya? Zeki ama çalışmıyor.
Sen de öyle mi yazıyordu?
Evet, sende ne yazıyor?
Çalışıyor ama zeki değil.
Abiniz fizikten en yüksek notu aldı.
Kaç aldı?
doksan. Sözlüğün kaç?
altmış.
İlk son kaçtı?
doksan.
E oğlum senin fiziğin doksan altmış doksan.
Hepiniz benim gözümde aynısınız.
Aynı aynı hepimiz aynı aynı zaten de ben de oğluyum ya.
Aa, zeytinli poğaçaya da zeytin koyuyorlar zaten.
Aynı.
Bir de resmen arkadaşına suç atıyorsun salak seni.
He, şerefinle çalışıp sen de iki alaydın ya oğlum. Aslında iyi oldu biliyor musun? Sabah dokuzda geliyoruz buraya. Daha uykum açılmamış, ufkum açılmamış. Burada oturuyoruz böyle. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben babama kaç kere dedim beni sanayiye ver diye. Dersin başından beri deftere sanayi yazıyorum. Bak
Aha.
toplantı başlıyor, ben gidiyorum baba.
Bana bak, çok uzaklaşma, kapıda bekle beni.
Tamam, köşedeki sanayide çay içiyorum ben.
Hay senin sana.
Ayağı bırak, okuldan alıp şeye vereceğim. Sanayi.
Fikret amca beni versene oraya, kurbanın olayım hadi.
Ahmet. Olur mu öyle şey ya? Lütfen, ne okuldan alması ne sanayisi ya.
Baba beni mutlu etmedin, bırak başkaları mutlu olsun baba.
Gel lan buraya. Lan gel buraya gel.
Dövecek mi?
Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırıyorsun?
Allah Allah oğlum niye döveyim, gel lan. Aslanım benim, okul hayatın güzel gidiyormuş işte bak hocam da dedi pırlanta gibi öğrenci dedi.
Keyfim kaçtı işte baba. Ya adam tam vazgeçmiş hocam. Beni sanayiye verecek, at alacak şu okuldan. Niye adamı tekrardan vazgeçiyorsun ya?
Oğlum.
Okulda kaldım yine ya.
Hep